Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl creator olunur bunu anlatacağım. Şu an PKX'de değilim. YouTube'da olduğum resmi gösteriyorum. Anime resmini. Biliyorsunuz bazı kişiler creator arkadaşlar. Creator olduğunu biliyorsunuz.
Tartışmalar oluyor bende.
Siz de creator olmanızı istiyorsunuz ama bu böyle olmuyor arkadaşlar.
Annemle genelde arada da olsa.
Aslında bir kanalınızın olması lazım. Bu kanalınızın da 500 bin abonesi olması lazım. Arkadaşlar 500 bin aboneniz olmazsa creator olamazsınız. 500 bin abone olduğunuz zaman PKXD sitesine gidiyorsunuz.
O mevzuyu döndürdüler. Ondan sonra zaten ben herkesin korumasını da hani Diloş da iyi bilir.
Oradan creator olma yerine
Bu zamana kadar
şeyine giriyorsunuz arkadaşlar.
evet bir ara oldu bu mevzu.
Sonra orada dediklerini yapıyorsunuz.
Aylık kira istediler.
Arkadaşlar sonra yaptıktan sonra yapıyorsunuz en sondakini.
Ya şöyle onu dediler. Ondan sonra ben konuştum hani dedim ki hani evlendim.
Sonra birkaç güne creator oluyorsunuz.
Yani bir evim olmadı, bir şeyim olmadı. En azından hani yardımcı
Arkadaşlar ama tam olmuyorsunuz. Böyle isminiz mavi oluyor ama sonralardan arkadaşlar sarı olacak. Çünkü creator yeni olduğunuz için muhtemelen mavi olacaktır. Mesela biz creator olma yolundayız şu an. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Creator olalım ve kurtulalım.
E,
Siz de creator nasıl olunduğunu artık biliyorsunuz. Hadi bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.